Şimdi durum nedir, sen biraz önce anlattın bize. Anlat bana amca.
Dürüst, alo.
Türkçe amca sana zan.
Na kurmancı atayım, kurmancı.
Kurmancı beci.
Alo, alo.
Evet, alo alo, duyuyor herkes seni.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet. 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 Başladık amca. Şimdi son olarak sen biraz evvel ne dedin bana? Hani dedin ya, buralara ekmek atıyorlar dedin, temizliyorum dedin. Onu bir anlatabilir misin?
Bu da
Ha, şimdi anlatabilirsin.
7 mekanında durunda çapayı yapanca ama ekmek atmayın.
Evet.
Çok ekmek attılar.
Hı hı.
Hadi bir abi, ser abi da, hadi bigirim, kanal ona da abi da varken ve ben abici bizakinim.
Evet. Amca kızıyor yani.
Alo, alo, kiribu.
Evet.
Pero inani sen ne başlayamam.
<laughs> Eline yüreğine sağlık.
Inani ki çaka no başlayamam. Hadi kanalı varken ve ben abici bizakinim.
He. Anladım amca. O zaman atmayın diyorsun değil mi?
Allah.
Buralara şimdi amca gelmiş burada biraz evvel bu tahta yardımıyla buraları temizlemeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi tarihi bir mekandayız ve diyor ki buraları lütfen kirletmeyin ve ekmek falan atmayın.
Kaço, ما kaço. Bir, iki, üç.
1, 2. Evet amca.
Ekmek atmayın.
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 Evet.
O ki çaka kanalına düştü. Reşit Ahmet diyor git ama ben gitmem. Reşit Ahmet ben gitmem.
Oy ben sana kıyamam.
Ben çapayı yapacağım. Ben çapayı yapacağım.
Yani amca buraları temizliyor. Lütfen atmayın diyor.
Yani bayağı şuna televizyona.
Evet.
Bayağı tezbitçirine.
Evet. Evet.
Çay kahve.
Evet.
Çay kahve ikiye.
Çay kahve içiyorlar.
Ekmek iyiye.
Evet.
Çay bakwa.
Ekmek.
Nonu kapı bari komu morda.
Evet. Evet. Yok. Amca diyor ki atmayın.
Sonra gel hareket sen de gel.
Gördüğünüz gibi buraların temiz kalmasını istiyor. Hakikaten ne kadar güzel bir ortam olmuş. Amca diyor ki ben temizliyorum, lütfen atmayın. Bu tarihi ortamın değerini bilin. Teşekkür ederiz amcam.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Alo,
Şarkı mı söyleyeceksin?
alo, نبذ alo, hadi berakem, para memoro, وردلو، وردلو.
Oh, oh, oh. <laughs>